Türkan Şoray. Türkan Şoray yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk beş İstanbul, Türk oyuncusu, senarist ve yönetmen. Türk sinemasında Sultan lakabıyla anılmaktadır. bin dokuz yüz altmışlarda sinema ile tanışmış, ilk sinema ödülü bin dokuz yüz altmış dört Antalya Altın Portakal Film Fest-, Festivali'nde Acı Hayat filmi ile en başarılı kadın oyuncu ödülünü almıştır. Toplamda iki yüz yirmi iki filmde rol alan Türkan Şoray, bu sayıyla dünyanın en çok filmini çeviren kadın oyuncusudur. Türkan Şoray on iki Mart iki bin on tarihinde UNICEF Türkiye En İyi Niyet Elçisi seçilmiş. Sevgiyle yapılmayacak bir şey yoktur diye düşünüyorum. Gücüyle, sevgiyle birleştirirsek birçok sorunun üstesinden gelebiliriz demiştir. Ayrıca Şoray'ın kendi adını taşıyan bir ilkokulu da vardır. Sinema oyuncuları Hülya Koçyiğit, Filiz Akın ve Fatma Girik'le birlikte Türk sinemasının bir dönemine damgasını vurmuş dört önemli kadın oyunculardan biri kabul edilir. Bu dörtlü içerisinde yönetmenlik yapan tek sinema oyuncusu olan Şoray, başrolünde kendisine eşlik eden Kadir İnanır ile oynadığı bin dokuz yüz yetmiş iki yapımlı Dönüş, bin dokuz yüz yetmiş altı yapımlı Bodrum Hakimi, bin dokuz yüz yetmiş üç yapımlı Azap, bin dokuz yüz on beş yapımlı Uzaklarda Aramanın Tek Başına, bin dokuz yüz seksen bir yapımlı Yılanı Öldürürsen filminin ise Şef-, Şerif Gören ile birlikte yönetmenliğini yapmıştır. İstanbul'un Eyüp ilçesinde doğan Türkan Şoray memur bir ailenin ilk çocuğudur. Nazan ve Figen adında ilk kız kardeşi olan Şoray'ın babası vefat etmiştir. Türkan Şoray'ın sözü, her şeye sahip olmak isteyen elindekini de kaybeder.